Ayırt edin, kesinlik kazanın, güvenliğinizi sağlayın. O zaman başarı sizinle. Bir şekilde güvenliğinizi sağlayın. Ya hayatınızdaki kişiye oturun, ee, doğru dürüst şekilde bir önceki ilişkinizin bitiş şeklini ve bir önceki ilişkinizdeki kişinin ne kadar hasta olduğunu ona aktarın. Onu hazırlayın. İlişkinizi güvence altına alın. Sonradan pat diye bir şeyler oluşursa burada çok büyük sıkıntılar olabilir. Ama buradaki bu bunu yaşayan insan her türlü kötülüğü yapabilir. Her türlü kötülük kötülüğe açık. Hani şuraya sizi vermemek için her türlü kötülüğü yapabilir. Çok büyük sıkıntı var. Bilginiz olsun. Güvenliğinizi sağlayın. O zaman başarı sizinle. Ter, ay, kafam gitti artık bura. E tamam, son kart zaten. Tılsım dokuzlusunu da yorumladık. Mantıksız ihtiyat belirliyor. Çünkü bu şey bu değil, pardon, şuradaki kişi mantıksız ihtiyat belirliyor. Gizlenecek, kılık değiştirecek, politik yaklaşacak. Bu kişi kendini çev- siz çevrenizden soyutlamışsınız bu kişiyi. Ama buna karşı dikkat edin. Gerçekten soyutlamışsınız. Hayatınıza bakmışsınız, yolunuza bakıyorsunuz. Ama bu kişi gizleniyor, kılık değiştirmiş, çok politik yaklaşacak. Çok dikkatli olun. Sizi gerçekten gerebilir ve size korkular yaşatabilir. Her